Yayın geldim arkadaşlar. Yayın geldim şu anda. Ön izlemeyi oluşturamıyorum ama yayın geldim şu anda. Yayın gelmiyor değil mi? Beni duyabiliyor musunuz? Şu an geldim yayın arkadaşlar. Gelmiş olmamız lazım. Yine arkadaşlar yine ihtar aldık, maç devam ediyor. Kaldığımız yerden devam edeceğiz biz. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Artık az kişiyle devam edeceğiz ama ben ona itirazımı yapacağım. Ne yazık ki yine yayınımız kaldırıldı. Yine kaldırıldı. Ne yazık ki kaldırıldı. YouTube'un bu uygulamasına artık sıkıldım, bunaldım ama neyse yani. Neyse yani. Kaldırın yavrum. Benim bütün yayınlarımı kaldırın siz. Benim bütün yayınlarımı kaldırın. Ceza sahasının orta. Herkese açı top. Bu arada Fas etkili geliyor şu anda. Fas etkili geliyor Unai. Ceza sahasına doğru. Çedira. Çedira kurtaramadı. Çedira kurtaramadı. Bernardo Silva sol kana doğru gönderdi. Ceza sahası içi. Ronaldo indirdi. Son anda savunmada müdahale var. Ya beni artık deli ettiler ya. Yemin ederim deli ettiler ya. Vallahi deli ettiler beni artık. Yani 800 kişinin izlediği yayını, binlerce kişinin izlediği yayını abi kaldırıyorlar. Ben anlaşamadım ya bunlara. Vallahi ben YouTube'u anlamıyorum ya. Vallahi anlamıyorum yani. Anlamakta zorluk çekiyorum artık. Ben bu adamlara vallahi anlamakta çok zorluk çekiyorum yani. Abi sen beni koru biraz da ya. Biraz da beni koru ya. Biraz da yayıncını koru ya. Sürekli bir adamın videoları kaldırılır mı abi? 3-5 tane dengesiz orada iş yapıyor diye. 3-5 tane geri zekalı gelip şikayet ediyor diye. Sizin de Allah belanızı versin oğlum. Delikanlıysanız çıkın karşıma konuşun. Arkadan oyunlar çevirmeyin. Karaktersiz herifler. Şerefsiz herifler. Ceza sahasına orta geliyor. Çeviriler. Çok net şerefsizsiniz abicim siz. Bir insanın ekmeğiyle oynayabilecek kadar şerefsiz insanlarsınız. Hadi bakalım nerede şimdi karşımıza çıkın. Şerefsiz olduğunuzu kabul ediyorsanız gelin karşıma çıkın hadi bakalım.
Dalo. Bu arada şu an benim yayınım nerede abi ya? Yayın var mı yok mu bilmiyorum ki. Unai. Şu anda yayın var mı arkadaşlar? Bir kez daha hala telif hakkıyla korunan ses soyası algılan için topluluklar falan filan diye hala bir şeyler diyorlar. Mal mal hala şeyler geliyor bana. Ciddi çıldıracağım ya. Ciddi çıldıracağım artık yani. Kapak fotoğrafı yok. Bir şey yok. Yayın yapıyoruz. Hayır, YouTube'un da ayrı bir şey. Sonra özür dileyip geri yüklüyor abi. Sonra özür dileyip geri yüklüyor videoyu yani. Özür dileriz, yanlış yapmışız. Başlarım ben senin yanlışına, özrüne ya. 1000 tane yayıncı var abi, bir tek benim başıma geliyor. Çünkü bir tek gerizekalı topluluk Türkiye'de var. Böyle mal gibi şikayet eden bir tek gerizekalı topluluk Türkiye'de var. Başkasının başarı yakalaması, başkasının bir şey yapması bu ülkede birilerine batıyor abi. Uzun bir top geldi. Sağ tarafa doğru artık çok daraldı pozisyon şansı. Portekiz'in çok daraldı fırsatları. Zaman çok dar. Portekiz yüklenmeye devam ediyor. Amrabat.
Fas'ta bu arada iki oyuncu değişikliği birden olacak birazdan. Son dakikalar artık mücadele, son 10 dakikaya doğru giriyoruz. Leao. Ceza sahasına orta. Savunmadan top. Bruno Fernandes. Pepe. Leao. Unai. Şimdi bir kontratak şansı Pepe kademede. Pepe kademede. Jebran ve Abukal oynayacak. Hakim Ziyech oyundan çıkıyor. Safyan Amrabat'a taktı. Hemen oyuncu değişikliklerini yapalım bakalım. Boufal ve Ziyech iki kanadı oyundan alıyor Fas. Jabran. Ve bakalım öbür değişiklik. Jabran hemen yansıtalım. Boufal çıktı. Jabran girdi oyuna. Hakim Ziyech'in yerine kimin girdiğini kaçırdım. Uzun bir top geldi sağ tarafa doğru şimdi. Ceza sahasının orta denemesi. Karşıladı yine savunma ama bir hata geldi şimdi. Vitinha ceza sahası, Ronaldo tek top bıraktı. Bir şut son anda Bono. Felix'in vuruşunda Bono. Korner attı topu. 8 dakikası kaldı Fas'ın direnmesi gereken 8 dakika. Ceza sahasına bir orta daha geldi. Bono çift yumruk. Ceza sahasına düşecek top. Uzaklaştırıyorlar topu. Pepe. Bernardo Silva.
Horta. Dünya Felix yerde. Kaleyi cepheden gören yerden bir free kick. İşte Ronaldo'nun yeri. İşte Ronaldo'nun yeri. Oradan vurabilir. Biraz uzak mesafe ama vurabilir. Biraz uzak mesafe ama vurabilir. Dakika 84. Bruno Fernandes geldi top başına. Derinlemesine bir top denemesi. Dünkü Hollanda'nın golünü denediler ama olmadı. Bruno Fernandes. Bu arada faul. Fas lehine faul kararı geldi. Bu arada tam biz maçı anlatırken yayın gittiği için bir sarı kart falan gelmişti. Onları da kaçırmıştık. Eklemeye çalışacağım arkadaşlar. Benim sinirim asabımı oynattığı için YouTube yine. Ömer burada yok mu? Ömer yeni yayında yok mu şu anda? Ömer. Instagram'dan mesajın geldi de. He, buradaymış, tamam. Pepe. Orta bıraktı. Bruno Fernandes. Ha, ne olmuş, bir şey mi olmuş? <laughs> Leo ceza sahasına doğru kesti. Son anda müdahale. Amrabat bir kez daha uzaklaştırıyor. 85. dakikayı geride bıraktık. 85. dakikayı geride bıraktık mücadelede. Bu arada burada şeyi ayarlamayı unutmuşum. Normal gecikmeyle gelmişim yine. Şu anda bayağı geriden geliyor süre ama artık maç bitene kadar böyle idare edeceğiz biraz. Bir 20 saniye fark var. 20 saniye fark var. Ruben Dias. Pepe. Ceza sahasına doğru yüksek bir top daha. Ronaldo'yu açtı. Herkes açtı. Arka tarafta Dalo geldi şimdi. Bruno Fernandes çevirmek istedi. Çeviremedi topu.
Pepe. Fernandez orta kafayla karşıladı. Bu arada elle oynama beklentileri var. Elle oynama beklentileri var. Penaltı istekleri var. El Yamik'in elle oynadığını düşünüyor Portekizli oyuncular ama Varados ile bir diyalog var, bakalım. Biz de görelim pozisyonu. Devam dedi. Devam dedi Arjantin hakem. Bizim görmemize gerek kalmadı. Bruno Fernandes orta geldi. Savunmadan dönüyor. Bir de sarı kart Vitinha'ya. Sarı kart Vitinha'ya yaptığı hareketten dolayı. Bir de sarı kart var değil mi? Dari sarı kart görmüş. Onu da ekrana yansıtalım da. Yani adamlar benim sinirimle öyle bir oynadılar ki. Yayın bitsin zaten YouTube'a bir kere daha giydireceğim yani. Onlar anlamıyorlar artık herhalde. Biraz da onlar da gerizekalı herhalde. YouTube'dakiler de gerizekalı. Hem yayınlarınızda herhangi bir sıkıntı yok deyip hem otomatik yayın nasıl kaldırılır abi sürekli ya? Yayınlarınızda sıkıntı yok ama bizim böyle mal bir sistemimiz var ki biz sizin yayınlarınızı arada bir kaldırabiliriz. Çünkü biz malız. Leao. Pepe. Ronaldo. Topla buluşamadı. Çok kritik anlar artık. Çok kritik anlar için Portekiz. Fas bir tarih yazmaya doğru daha gidiyor. Yani Dünya Kupası'nı kazanamasa bile Portekiz'de ilerlerse gerçekten de inanılmaz bir tarih yazacaklar. Vitinha. Bernardo Silva. Sağa doğru pas. Geçmedi top. Faslılarda geri sayım başladı. Faslılarda geri sayım başladı.
Bruno Fernandes. Dakika 90. Dakika 90. İnanılmaz, Portekiz'de kupaya veda ediyor. Önce İspanya'yı, sonra komşusu Portekiz'i, Cristiano Ronaldo'yu evine mi gönderecek Fas? Faslı oyuncular sağ kenarındalar. Artık uzatmaları bekliyorlar. Bakalım kaç dakikalık uzatma gelecek. Cancelo, Portekiz son şanslarını kullanıyor. Portekiz son şanslarını kullanıyor. Leao. Cancelo yüksek bir top. Ceza sahasına doğru. Kafayla karşıladılar. Bir kez daha Felix. Felix yerde. Felix yerde devam ediyor. Amrabat topu aldı, şimdi gidiyor. Amrabat. Amrabat defans arkasında top Chedira'ya doğru. Offside bayrağı kalkmadı. Cheddira. Cheddira taşı topu ama kapandı önü. Cheddira sağına çekti. Kötü bir vuruş. Bu arada şimdi offside bayrağı kalktı. Şimdi offside bayrağı kalktı. En az 8 dakika. En az 8 dakika daha oynanacak. Bu arada şimdi defans arkasında Ronaldo, Bono! Ronaldo! Bono izin vermedi. Defans arkasına doğru bir top. Ronaldo! Ama Bono bir kez daha gol izin vermiyor. Bir Livakovic, bir Bono. Arka arkaya günlerde tarih yazmaya devam ediyorlar. Önce son 16 turunda, şimdi çeyrek finalde devam ediyorlar. 8 dakikalık uzatmamızı hemen ekrana yansıtalım. Bu arada Cheddira da sarı kart görüyor. Dari sarı kart görmüştü daha önce. Leao. Leao'dan uzun bir top. Defans karşıladı. Cheddira kovaladı ama top yine Bruno Fernandes. Bruno Fernandes pasını verdi. Ceza sahasının sağına doğru bir ortada. Horta. Ama pas hızlı. Ricardo Horta da bu arada oyunda. Ricardo Horta da bu arada oyunda. O bakalım. En son kim yerine girmiş? 79'da girmiş oyuna. Bizim tabii ki Dalot'un yerine. Dalot'un yerine girmiş. Onu da hemen ekrana yansıtalım. Tüm kozlarını deniyor artık. Tüm kozlarını deniyor artık Portekiz ama zaman çok daraldı. Zaman çok daraldı.
Evet, Cheddira ikinci sarı kart, kırmızı kart. Cheddira ikinci sarı karttan kırmızı kartı görüyor. Biraz önce sarı kart görmüştü. Yaptığı hareketle ikinci sarı kartı gördü ve kırmızı kartı görüyor. Cheddira oyundan atıldı. Fas 10 kişi, eğer olası bir Portekiz golü gelirse Cheddira oyuna girerken de bir önceki maçta çok beğenmediğimi söylemiştim ama bu maçta da iyice içine etti şu anda. Fas için 10 kişi, eğer bir gol bulabilirse Portekiz 10 kişilik bir takıma karşı mücadele edecek. Cheddira önce sarı kart görmüştü, sonra ikinci sarıdan kırmızı kartı gördü. Bruno Fernandes. Bu arada yine 704 kişiye kadar ulaşmışız izleyenler sayısına. Hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Destek verdiğiniz için, burada olduğunuz için. Leao, Vitinha. 90 artı 4. 90 artı 4. Bernardo Silva ceza sahasına doğru bir orta, kafayla karşıladılar. Uzun bir top ceza sahasına doğru, yüksek bir top. Bruno Fernandes kafayla indirdi, ters bir kafa vuruşu. Sağ tarafa doğru açıldı top. Bakalım korner mi olacak? Evet, korner kullanacak. 90 artı 4'ü bitirmek üzereyiz. Köşe vuruşu kullanacak Portekiz. Bruno Fernandes kısa kullandı. Felix ceza sahasına orta, kafayla karşılıyor. Savunma ve bir taç daha. 4 dakika kaldı. Uzatmalarda da 4 dakika kaldı. Yüksek bir top ceza sahasına doğru. Herkes açtı, avuta gidiyor. Cancelo'nun uzun topu dışarı gitti. Fas gerçekten de tarih yazmaya doğru gidiyor. Önce Hırvatistanlı, Kanadalı, Belçikalı gruptan çıkmayı başardılar. Hırvatistan'a yenilmediler. 0-0 berabere kaldılar. Belçika'yı 2-0 yendiler. Kanada'yı 2-1 yendiler. Son 16 turuna geldiler. İspanya Fas'ı tercih etti. Japonya karşısında öndeydi. 2-1 geri düştü. Bu yolu tercih etti ama 0-0 biten maçta penaltılara giden mücadelede maçı kazanmayı başardı Fas ve şimdi de Portekiz karşısında 1-0 öndeler. Şu ana kadar 5 maça çıktılar. Sadece Kanada'dan bir gol yediler. Geri kalan 4 maçta Hırvatistan'a, Belçika'ya, İspanya'ya ve Portekiz'e şu saniyeye kadar kalesini kapattı Fas ve bu hızla devam edebilecek mi? 3 dakika kaldı artık uzatmalarda da. Leao top aldı. Leao'dan yüksek bir top daha ceza sahasının dışına doğru geldi ama karşıladı savunma Fas'ta. Uzun bir top, bir de kontratak şansı. Savunma arkası. 2 mi geliyor? Hayır dedi. Hayır dedi Costa.
İkinci gole çok yaklaştı Fas. Maçı bitirebilirdi ama Costa birebir de kurtarıyor. Bukal topu alana gönderemedi. Şimdi Amrabat Leao'dan çaldı topu Amrabat. Fas fişi çekebilirdi ama çekemedi. Bir kontratak şansla Unai sağ tarafa doğru gönderdi. Costa terk etti kaleyi, bunda aldı. Costa terk etti kaleyi, bunda aldı. Uzun top daha gönderdi. Bir kez daha Sofyan Amrabat. Uzun bir top daha. Kafayla karşıladı. El Yamik. Bruno Fernandes. 2 dakika kaldı. 120 saniye kaldı. Ceza sahası içine doğru. El Yamik yine başarılı. Bu arada El Yamik'e de bir kramp girdi orada. Ager'in yokluğunda bugün savunmada görev aldı. İspanya maçına sonradan oyuna girmişti El Yamik. Sofyan Amrabat bir an kendini yere bırakmıştı ama kalktı. Hücum tekrar Portekiz adına. Portekiz yedek kulübesi de ayakta. Bruno Fernandes geri doğru bıraktı. Ceza sahasına bir ortada. Herkes açtı. Arka direk. Leao da. Leao şimdi topu alabilecek mi? Aldı. Son çizgide aldı topu Leao. Bir orta şansı ondan olur mu? Leao sağına çekti. Ortayı yaptı. Kafa dışarı Pepe. Pepe'nin kafa vuruşu dışarı. Bir kez daha tehlikeli geldi Portekiz. Pepe arka direkte vurdu, kafayı dışarı attı. Artık o da bir santrafor. Fas yarı finale doğru gidiyor. Biraz önce geride bıraktığı takımları söyledim. A grubundan çıkan, pardon, C hangi gruptaydı Fas'la şey? D grubunda mıydı? A, B, C, D'den birinde olacak. Yani inanılmaz. E'de herhalde değil mi? Hırvatistan'la Fas aynı gruptan çıkan iki takım yarı finale doğru gidiyorlar. Yarı finalde aynı gruptan iki takım olacak mı? Yoksa Portekiz bir son dakikada beraberlik golünü getirecek mi? Leo. Leo geliyor. Leo çekti sağa doğru, merkeze doğru geldi. Leo yerden ceza sahasına doğru. Tello, Leo yerde kalmış, devam dedi, uzaklaştırdı Fas savunması. Costa son 15 saniye artık. Geri sayım var. Normal süre bitti. Uzatmalarda bitmek üzere. Gözlerimiz artık Arjantin hakem Tello'da. Uzun bir top geldi. Açtı herkesi. Out'a gidiyor. Out'a gidiyor. Portekiz'in belki de son umutları da bitti burada. Ve bitti. Ve bitti Fas. Fas yarı finalde. Fas yarı finalde. Portekiz de gönderiyor evine. Portekiz de gönderiyor evine. Fas yarı finalde. Cristiano Ronaldo Dünya Kupası turnuvasında artık yok.
Dünya Kupası tarihinde yarı finale yükselen ilk Afrika takımı oluyor Fas. Ve muhteşem bir başarı imza atıyorlar. 5 maçta sadece bir gol yediler, o da Kanada'dan. Hırvatistan'a karşı kaleyi kapattılar. Yenilmediler. Belçika'ya karşı kaleyi kapattılar. 2-0 kazandılar. İspanya'ya karşı kaleyi kapattılar. Penaltılarla tur aldılar. Ve son olarak da Portekiz'e karşı kaleyi kapattılar. Ve yarı final adlarını yazdırıyorlar. İnanılmaz tarihi bir başarı imza atıyor Fas. Yarı final kutlamaları varken biz de yayınımızın sonuna geliyoruz. Çünkü bir önceki yayınım yine YouTube tarafından kaldırıldı arkadaşlar. Yine çok kalabalık olduğumuz bir yayın. Lütfen bu yayına like atarak çıkmadan destek verin. Abone olarak kanalımıza destek verin ki birazdan YouTube'a giydireceğim. Cristiano Ronaldo ağlayarak soyunma odasına doğru gidiyor. Cristiano Ronaldo ikinci yarıda oyuna girdi ama başaramadı. Ve turnuvaya veda ediyor. Son turnuvasıydı Cristiano Ronaldo'nun. O istediği kupaya ulaşamadı. Kendinize çok iyi bakın. Dediğim gibi abone olarak destek olursanız çok çok mutlu edersiniz beni. Like atarak destek olursanız çok mutlu edersiniz. Ben hem şu maçın yazılarını yazacağım hem de YouTube'a güzel bir mail atacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.